Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft dedim de CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Yanımda arkadaşlar Emrullah var. <laughs> Görüyorsunuz zaten burada. Emrullah şu an... Emrullah ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? İyi arkadaşlar, şu an konuşmuyor ama açar o birazdan sesini. Şimdi Emrullah sen dal, tamam mı? Ben yatağı kapatayım. Daha deminki el gibi diyecektim, bir de gittim yanlışlıkla kılıç aldım ya. Neyse sen bırak bana. Sen git yat. Adamların yataklarını patlat. Bu kadar end taşı yetmez. Şöyle arkadaşlar kapayalım. Arkadaşlar videoları kısa çekeceğim. Çünkü edit yapıyoruz. Yani videolarımı edit yapıyorum ben. Zaten fark etmişsinizdir. En son videomda da edit yapmıştım. Bu videoya arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Edit yaptığım için videoları kısa tutuyorum. Yani onun için şey yapmayın. O kadar da kısa tutmayacağım arkadaşlar. Yani bayağı tutarım biraz. 10-20 dakika falan. Editte de arkadaşlar video başlıklarına bir şeyler koyduğum için uzun sürüyor biraz ama olsun. Neyse. Şimdi ben şu yatağı kapattım. Biraz da terakota lazım bize. Buna sertleştirilmiş kil ya. Ben buna terakota diyorum. Çok aldım ama ya. Şöyle kapatalım. Emrullah kırarsın be. İstiyorsan Emrullah bende TNT kiti var. Vereyim bir tane TNT'yi. He Emo. Atayım mı? Al. Al attım. Çocuğun canı gitmiş. Kanka yeşil geldi. Yeşil bize geldi. Ne yapacağız bu yeşili biz? Yani patlatmamız gerek arkadaşlar. Bir dakika şunları ben kapayalım. Da da dararat darat. Heh. Acayip güzel yatak kaplıyorum baksanıza. Emrullah yardıma geleyim mi? Arkadaşlar bir dakika izleyelim. Bakın. Gebert. İkisi de kayboldu. Neyse boş verin. Biz şimdi gidelim kıralım adamları. Bir dakika. Hı. Bunların hepsi boş. Şunu alalım. Yol çekerken patlamaz arkadaşlar. Yani başka yapacak bir şey yok. Şuradan bir demir zırh olalım. Biraz arkadaşlar gittik kazma aldık ya. Golden apple alalım. Bunu atmak istiyorum da.
Kanka adamlar bitti.
Efendim?
Adamlar öldü, bitti, yataktayım.
Kırdın mı yataklarını? Helal olsun sana. Kırmış arkadaşlar Emrullah. Biraz ateş topu alayım. Bir tane diyor ya. Şunu da alırsak. Şöyle iki tane eder arkadaşlar. Tamam. Çok güzel oldu. Emrullah yatak tam. Ben şurada elması çekmek istiyorum yolumu. Ama ki elmas çok uzak. Şimdi ben elmasa kadar çekemem. Sen çekersin elmasa.
Ben şimdi şöyle bir yan basaya geleyim. Elmas zaten buradaymış ya. Hayır, diğer elmasa demiştim ama. Neyse boş verin. Çaktırmayın. Ben şu ortaya yol çekeceğim diyecektim. Ortaya yol yeşillerden hazırmış arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Ama ben biraz zümrüt kasayım geleceğim. Obsidian falan yapak. Yatağa. Buradan 2 tane çıktı. Arkadaşlar bize 4 tane lazım. 4 4 tane lazım. 4 4.
Suya düştüm.
Düştün mü? Öldün mü? Neyse sıkıntı yok. Git kendine bir şeyler yap. Böyle bakın, böyle geçerken blok koyuyorlar. Yani saçma. Neden? Ama eğlenceli oluyor. Emrullah 4 tane zümrütüm var. Ben de koyacağım. Dat dat. Ama çok bloğum yok ya. Harcamayayım. Şimdi yukarıya çıkamayacağım. 5 oldu. Evet, buraya çıkamayacağım. Bakın. 6, 7, 8. 6, 7, 8 beklememiz gerekiyor. Ben gitsem mi ya? 6 saniye var ama. Arkadaşlar bir dakika. Şu kırmızılara bir bulaşalım. <laughs> Kırmızılara bulaştım Emrullah ben. 6, 7, 8.
Kanka ben de zaten kırmızıya.
Ben evet, sen bir gördüm onu kırmızıya yol çektiğini de Emrullah istiyorsan köprü yumurtası al bir tane. Ben sana zümrüt getireyim diyeceğim. Ama gittin galiba.
Evet, çok şanssızım.
Öldün mü? Ölmemişsin. Emrullah yata obsigen diyecektim, adam geldi. Emrullah beni sıkıştırdılar. İki kişiyi öldüremezdim ya. Beni sıkıştırdılar arkadaşlar, gördünüz. İki yandan da sıkıştım. Emrullah yazıklar olsun. Gel ortaya gidelim kanka. Beni sıkıştırıyorlar ortada. Boş ver adamları. Gel ortaya gidelim. Ben o zümrütlerin peşine düşeceğim arkadaşım. Şöyle biraz da alalım, tamam. Acaba burayı yünle kapatsam mı? Yok ya arkadaş. Ateş topu atıyorlar, son 2 dakikada patlıyor buralar. Emrullah keskinlik falan atacağım da.
Kanka cam yap çünkü cam patlamıyor.
Aa doğru dedin. Bizim kitimiz de var. Tamam. Emrullah ortaya gidip bize zümrüt getirsen. Biz de yatağa obsigen yapsak nasıl olur? Bence mantıklı yani. Ben gittim mi ölüyorum. Cam yapalım şu yatağa ya. Evet cam yapalım. Arkadaşlar bakalım şuradan 12 demir istiyor.
Evet, adamda şey
Adam makro ya.
rotation bir mi ne?
Şuradan biraz daha cam alalım. 24 tane oldu. Alın al. Altın istiyorsan vereyim. Al. Attım oraya. Git al. <gasps> Demirleri ver. Cam yapacağım.
Tamam. Emrullah altınım var ha. İstiyorsan vereyim. Sandığımda bayağı var. Kok yapacağım biraz. Ha, bu yeter ya bize. Ha, ne diyorsunuz? Şöyle biraz daha 36 tane. Yetmezse biraz daha alırız. Adam mı geliyor sandım birden de. Yok, adam gelmiyor. Arkadaşlar camın üstüne de yün yapacağım. Mantıklı. Bayağı mantıklı. Kimse bu sayede bizim yatağı kıramaz. 4 tane kaldı ya. Yetmedi. Evet. Yetmedi de yetmedi. Biraz daha alalım şöyle. Şunları da şöyle koyalım. Şuradan 12 tanesine 16 tane veriyor. Şöyle kapatalım. Bakın onu fazla koydum. İpeksi dokunuş olsaydı alırdık. Burada ne arar ipeksi dokunuş ya. Tamam şunlar yetmedi yine. Ara sıra Emrullah ben etrafa bakıyorum da. Bir kırmızının yatağı kalmış. Yok, kırmızı elenmiş. İki kişi kalmış kırmızıdan. Sarının var, morun var, turkuazın var. Yatak olarak.
Kanka ben kırmızıyı kırdım.
Tamam tamam onu biliyorum. Gördüm onu. Tamam. Birilerinin diğerlerinin de yataklarını kırmamız gerek. Emrullah şu yatağı kapayım tamam mı? Beraber gidip dalalım. Birimiz öldürsün adamları, birimiz de yatağı kırmaya çalışsın yani. Diyeceğim ama biraz zor bu. Her yer kapandı değil mi? İyi bakayım. Yok, burası kapanmamış. Şuraya da bir tane almamız gerek. Arkadaşlar bir delik bıraktım mı direkt o deliği buluyorlar. Şöyle koyalım. Ben şimdi bir delik bırakmak istemiyorum. Dat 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 dat. Yetti la. Çok çok iyi yetti. Şimdi yünle kapatalım. Şurayı da kapatacağım çünkü gözükmesin. Ne istemiyorum. Ha bak yün kolay. Yünden istediğim kadar alabilirim. Çünkü yün o kadar para değil. Yani demir değil daha doğrusu. Para dedim. Demir de aslında şurada şu an para birimi olarak sayılabilir. Tamam şöyle kapatalım. Yetmedi. Tamam biraz alalım. Demir bakın şimdi. Mesela burada 50 tane var ya. Buradan 120 tane yün çıkacak. 127 tane bir de ayrıca 60 tane falan çıktı, gördünüz mü? Yani demir
Kanka turkuazı da eledim, sadece mor
eledin mi? Emrullah çıtır çıtır gidiyorsun.
eledim.
Yürü be koçum. Tamam. Arkadaşlar biz yani Emrullah'la oynadığımızda win alabiliyoruz. Yani çocuk bütün takımları eleyebiliyor. Daha deminki elde de Emrullah elemişti bütün takımları. Tamam ben şu yatağı kapattım Emrullah. Şeye de gidelim olmazsa. Mora gidelim beraber.
Kanka ben ne olur ne olmaz. Kazmayı basacağım direkt.
Bir şey diyeceğim Emrullah. Şey yapsana kanka. Zümrüt al, tamam mı? Öyle git, bakın buraya açık kalmış.
Kanka morlar şey, elmas alman lazım senin.
Elmas da lazım.
Morlarda protection 3 falan vardır.
Ha, o zaman elmas lazım.
Az önce protection 3 vardı hatırlıyorum.
Bize elmas lazım.
Ama protection
Burada açık kalmış ya. Tamam arkadaşlar, yeter bu kadar yatak koruma serüveni. Biraz da action katalım videoya. Hadi. Ben de geliyorum. Da, bir tek demirim var lan.
down.
Biraz ateş topu aldım. Başka da alacak bir şeyim yok yani. Yünüm de var. Tamam, hadi gidelim. Serüven bu kadar. Emrullah geliyorum kanka. İnşallah düşmezsem geleceğim yani. Emrullah elmas var ha burada. Oy, 9 tane elmas var, dur. Ben gideyim arkadaşlar bir şeyler açayım. Hatta yok ya, bir şeyler açmaya gerek yok. Ben şu base'den açayım, daha iyi olur.
Kanka 16 tane elmasa ne basayım? Orada mor beni gördü.
Kanka şeye bas. Keskinlik bas bir tane. Dur keskinliği ben... Ha, bas.
Koruma koruma.
Tamam.
Dur.
Keskinlik basmış.
Madenci.
9 elmasa bir elmas.
Ben avlusu bastım. Tamam.
Şöyle. Valla ben de basıyorum bir şeyler. Bastım, 4 tane de elmas fazla kaldı.
Ne varsa bastı.
Evet.
Sen ejderha niye bastın?
Ejderha bilmiyorum. Ejderha ne işe yarıyor kanka?
Kanka fazla hatırlamıyorum ama tahminim yanlış da çıkabilir. <clears throat> Şu an galiba yanlış. Çünkü kaç gündür oynamıyorum oyunu.
Ne ama ne işe yarıyor?
Hatırlamıyorum.
Boş ver ya. Kanka ben ortadayım. Biraz zümrüt toplayacağım kanka. Benim topladığım bütün zümrütleri öldürdüler beni. Kanka mor mor burada. Mora da kanka mor yatağı ne yapmış lan? Mor yatağı kapatmış bildiğin end taşıyla, full end taşı. Adamda kit var demek ki. Yoksa böyle end taşıyla kapatamaz. Da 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 da. Çok eğlenceli geçiyor maça. Biz bu maçı kazanırız. Emrullah ben bir görünmezlik alacağım. Tamam mı? Bir tane de şey alacağım. Kazma alacağım. Gideceğim adamları kıracağım. Yatağa obsidiyen yapmayacağım. Gerek yok çünkü. Yani gerek yok. Daha bu saatten sonra yatak obsidiyen falan olmasını istemiyorum. Yani arkadaşlar yapacaksanız yatağa obsidiyen oyunun başında yapacaksınız. O kadar takım varken. Ama şimdi yapmayacağım. Aslında yapayım mı ya? Gerek yok. Zaten bizim yatak iyi. Patlamaz da. Şimdi biz şöyle gidelim. Tam 6 tane zümrütüm var biliyor musun Emrullah? Şöyle bir şeyler yapalım. Hı.
Şimdi geçtik arkadaşlar buraya. Şimdi şuraya geliyoruz. Bir, iki tane görünmezlik. Bir tane sıçrama hız ya da bir tane de sıçrama. Bir tane de köprü yumurtası alacaktım ama ona da para yetmedi. Bir tane de kazma alayım. Evet, kazma. Kazmamız yok. Tamam, dur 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 dur. Elmas kazma alacağım bir tane. Heh, tamam. Bir tane de elmas kazma yeter bize. Çünkü adamlar opsi olduğunu biliyorum. Ema ben kaçar. Sıçrama.
Kanka hey, adamlar bizi kırdı.
Mor bizde. Mor bizde. Lan lan lan. Mor arkamdaymış. Kanka öldüm ben. Ya ben kırmaya gidiyordum. O kadar plan yaptım ya. Suya düştü planım. Ya of Emrullah sen bitirirsin be. Sana güveniyorum. Arkadaşlar inanmıyorum ya. Nasıl oldu bu o kadar plan. Bakın videoyu bakın. O alışveriş yaptığımda 2 dakika geriye kaydırın, 2-3 dakika. Orada bir beni biri kıvıldattı. Tamam mı? O sahneyi hatırlıyorum ama. Oy bak gördünüz mü Emrullah? Altına ateş topu koydu. Emrullah arkanda. Haluk yine kaç. Ya be oyunu kazandılar. Yapacak bir şey yok. Neyse Emrullah. Videoyu bitireyim mi? Yok ya, bir partta oynayalım. Geç Emrullah, hadi diğer parta geçelim arkadaşlar. Tamam, başladık. Bir part sürdü ama. Yani kötü biraz oldu da neyse, güzel oynadık ama. Arkadaşlar ekranı büyüteyim.
Onda kötü.
Ekran arkadaşlar büyütünce böyle oluyor. Küçültünce de böyle oluyor. Ben anlamıyorum. Ekran büyütmeyi sevmiyorum aslında da neyse büyüttüm da. Emrullah sen yatağı korusana kanka, ben dalayım. Ya da yok ben koruyayım sen dal. Öyle daha mantıklı. İkimiz dalak ya da. Evet evet mantıklı, ikimiz dalalım. Bekle şu yatağı hemen bir kapatayım Emrullah. Sonra Allah ne verdiyse dalalım. 24. Bir tane de altın lazım. Tamam. Sonra gelip base'e yatağı kapatırım ben. İlk baş bir dalalım. Bir bitirelim adamları. Ne oluyor lan? Sanki görünmez biri var. Emrullah sen yolu çek, ben geleceğim. Oyunum çok kasıyor sanki. Bana öyle geldi arkadaşlar birden. Bunu fazla koydum ya. Şimdi bende bir simetri hastalığı var. Mesela şu an odun yetmedi ya. Buraya da odun almam gerek. Yani almazsam olmaz. Şöyle biraz da karataş, biraz da odun. 32 tane oldu. Emrullah sen bence kır. Ben şu yatağı hala kapatamadım. Geleceğim.
Her şeyde de yani her oyunda da yatak kapatmayı istemiyorum. Onun için şöyle yapalım. Ben yatak kapatmayı çok seviyorum ama end taşı yetmedi. Bakın simetri hastalığı var diyorum ben de. Kapatmam gerek orayı. 24 tane daha.
Az kalmıştı.
Beraber gideceğiz Emrullah, dur. Allah'tan öldün zaten. Bunu istiyordum. Hadi gidelim. Şöyle bunları bırakalım. Bende TNT var Emo. Hadi gidelim. Emo. Adam geldi Emo. Ya aşağı düştüm ya. Uf. Arkadaşlar çok saçma oynuyorum biliyorum ama yani yapacak bir şeyim yok. Oynayamıyorum da. La gidin lan lan gidin. Kestim birini Emrullah. Diğeri sende. Bakın 40 tecrübe verdi, aşağıda görebilirsiniz. Emrullah alırsın adamı ya. Yatağı kıramaz zaten. Aldın değil mi? Almışsındır sen. Hiç base'e bakmaya bile gerek yok. Şöyle end taşları da kalmış. Emrullah ben bu adamları kırmaya gidiyorum. Bekle oyuncu bul diyorum ya. Şöyle koyalım hadi gidelim. Ne yapıyorsun Emrullah? Adam tepemizdeymiş ya. Ben öldürmüşsün sanmıştım. Şunu arkadaşlar bir ateş topunu hak etmedi mi bu adam? Şimdi bu adam naneyi yemedi mi? Yedi bence. Tam zamanında atladı. Gel lan gel aşağı gel, korkma. Oha arkadaşı geldi diye aşağı atladı. Ölemem. Ah be tamam öldürdüm ama. 2 coin verdi. Emrullah ben şu yatağı bir kapayım. Bunlar durmadan bize saldırıyorlar. Üf buna mı alsam? Önceliğimiz yatak arkadaşlar. Biraz da tahta.
Adamlar yatağı kırdı, daha ne diyorsun sen?
Kırdı mı? Allah kahretsin ben bunu görmemiştim. Emrullah öldün değil mi? Ya görmedim vallahi görmedim. Gerçekten arkadaşlar görmedim ben. Nasıl kırdılar? O kadar kapatmıştım. Neyse ben bu yeşillere dalıyorum. Videoyu da zaten. Bir dakika bir dakika dayı bir dakika ya. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Birinci elde win falan alamadık ama olsun. Bugün videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine bu videoyu da edit yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.